Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün Mutt Motorcycle'ın en iddialı, bana kalırsa en azından en iddialı motoruyla beraberiz. Yanımızda Razorback 250 var. Gerçekten engel tanımayan müthiş bir motosiklet yapmışlar. Zaten şöyle uzaktan baktığınızda da diğer motorlardan çok kolay bir şekilde ayırıyorsunuz, en azından diğer Mutt modellerinden. Neden? Çünkü yüksek gözüküyor. Karşıdan baktığınızda da bayağı ince gözüküyor. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebi biraz daha araziye, biraz daha hoplamaya, zıplamaya müsait bir motor olması. Özellikle arka tarafta diğer Mutt'larda görmediğiniz amortisörler ve öndeki şu uzun kovan sayesinde diğer Mutt'lardan çok rahat bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Şimdi motoru biraz incelemeye geçelim. Anlatacak çok şey var. Hiç bekletmeden işin eğlenceli kısmına başlayalım. Ön tarafta diğer Mutt'lardan farklı olarak çok uzun bir kovan görüyoruz. Önünü arkayı dengelemek için burada da güzel bir amortisör kullanılmış. Gerçekten bu motor atlayıp zıplayabilen ve bunu rahat bir şekilde yapabilen bir motor olmuş. Yüksek bir gagamız var. Tabii ki çamura gireceğimiz için alçak bir gaga istemeyiz. Yoksa gaganın içinde biriken çamur lastikle arayı kilitler ve yolda kalabiliriz. Ön tarafta sizin ters tarafınızda bir tane diskimiz var. Çift piston çok güzel şekilde basıyor. Bu motorlarda bilmeniz gereken bir şey var. Şimdi böyle kalın bir lastik kullandığınız zaman, ataletli bir lastik kullandığınız zaman motorun frenlemesi de biraz zorlaşıyor. Bunu göz önünde bulundurun ve frenleme mesafenizi ona göre ayarlayın. Yani çat diye anında duracak gibi düşünmeyin. Motor hafif, lastik ağır. Motor biraz gitmeye çalışabiliyor. Yukarıda bir tane farımız var. Normal bu halojen far. Bundan önceki incelediğim motorda LED far vardı. Bir tek onda bir modelde daha LED farımız var. Onun dışındakilerin hepsi halojen. Çünkü hani Mutt Motorcycle'ın genel kültüre girişi ve hani yapmak istediği motorla kendiniz de oynayabilirsiniz, customize edebilirsiniz noktası. O yüzden bu tarz farlar bozulduğu zaman tık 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 değişiyor. Motorda bir şey değiştireceğiniz zaman sinyali olsun, LG olsun, iki vida söküp halledebiliyorsunuz. O yüzden böyle basit ama düzenli, güzel gözüken bir ön sistem yapmışlar. Ben 10'da 10 veriyorum. Bu tarz küçük CC, biraz daha böyle kullanıcıya yönelik customizasyona açık motorların en büyük satış albenisi kolaylık ve istediğiniz gibi değişik şartlara uygunluk gösterebilme. Çok çok hızlı mesela bir örnek göstereyim. Yoldan gidiyorsunuz, artık sıkıldınız. Ne yapmak istiyorsunuz? Biraz yol dışına çıkayım. Zart diye istediğiniz yere çıkıp buradan böyle gazlayın, tamam mı? Vır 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 düşürmeden motoru. Ondan sonra bunun altından geçin böyle. Şurada kaldırımda boş yer bulun. Buradan çıkın ve ayağınızı yere koymadan bak hop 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 denge. Hop buradan çıktım, şimdi devam ediyoruz. Kaldırımın üstünden. Herhangi bir problem yaşamıyoruz çünkü amortisörümüz çalışıyor. Asfalt üzerinde güzel gidiyor.
Buradan da aşağı iniyoruz şimdi. Hop. Gidon açısı da güzel. Buradan da yine ters yaptık. Hop. Çiçek. Çok kısa bir sürede eğlencenin ve keyfin tadına vardık. Bak şurada bir tane daha eğlence var. Hemen orayı da kullanalım. Bakayım daha da eğlenceli hale getirebiliyor muyuz? Yok. Tamam, bu kadar eğlence yapıyormuşuz. Hop. Hatta insanlara yol verelim. Şuradan şöyle yapalım. Hop hop. Şu arabadan sonra da atlarız kaldırımdan. Atlayacağım. Mis. Hayat bu. Kısaca bir motorcunun hayatının olması gereken şekli bu. Bu tarafa geçmeden önce gidonla alakalı birkaç tane şey söylemek istiyorum. Yani en azından üst tarafla alakalı. Sinyaller müthiş. Neden? Çünkü kolay kolay kıramıyorsunuz. İstediğiniz gibi oynuyorsunuz sinyalle. Bayağı sağlam. Ben bunu kayan sinyal zannetmiştim. Nedense bilmiyorum ama normal kayan sinyal değil, güzelce rahat bir şekilde görebileceğiniz böyle gümbür gümbür yanan bir sinyal. Bunun dışında şu anda gördüğünüz gibi gidonda bir aynamız yok. Elcik aynalarımız var. Çok kolay montaj olduğu için bunları elcik aynaya değiştirdik. Çünkü bu motor test motoru. Hani insanlar hepsini de test etsin istiyoruz. Bazı motorlarda elcik aynası var, bazısında gidon aynası var. Siz nasıl bir şey istiyorsanız ona göre değiştirebiliyorsunuz. İnanılmaz yakışmış elcik aynaları. Büyük ihtimal bu elcik aynalarından ben Brutale'ye de takarım. Benimkiler biraz küçük, bunlar biraz geniş başlayıp ince gittiği için fazla fazla hoşuma gitti. Şimdi üst tarafa geçelim. Biraz gösterge ile alakalı konuşalım. Biraz depo, biraz blok. Ondan sonra arkadayız. Diğer modlarla göstergesi aslında aynı. Yani önceki videoyu izlediyseniz göstergenin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ama burada tekrardan söyleyeyim. Çok güzel bir devir göstergemiz var. Kocaman. Bunun yanında aşağıda küçücük bir ekranına sığdırılmış hem benzin, hem vites, hem odo bir arada olan müthiş bir ekranımız var. Yani motorda ihtiyacınız olan her şey var. Vites olmasaydı ne değişirdi? Bana kalırsa bir şey değişmezdi yani ama yine de koymuşlar. Benzin göstergesi sadece bittiğinde ışık yaksaydı yine eyvallah olurdu ama yine de üstüne koymuşlar. Onun dışında çok güzel detaylar tabii ki bu motorda devam ediyor. Elciklerin üzerindeki desenler. İşte gidonun demirinin ortasındaki Mutt Motorcycle yazısı. Motorun her yerinde bu arada küçük küçük böyle lazer baskılar ve hani transfer baskılar mevcut. O yüzden anahtar dahil her yerde Mutt logosunu görmek, hani yurt dışından biz bunları Çin'den aldık, taktık üstüne yolladık fikrini biraz dağıtıyor. Kütüklerimiz klasik. Sol tarafta bütün ışıklandırma ve korna tarafı var. Ön tarafı bu arada tetik olarak koymuşlar selektörü. O güzel, bazı motorlar koymamaya başladı. Sebebini bilmiyorum ama vardır illaki bir sebebi. Sağ tarafta da emergency stop'umuz var ve çalıştırma. Yani motoru sağ taraftan çalıştırıp sol taraftan yönetiyorsunuz. Depo ile ilgili konuşalım. Güzel kocaman bir depo var. Yanlış hatırlamıyorsam tek bir depodan bahsediyoruz. Ben bu motoru kullandığımda tek depo bir kere fullledim ve 350 kilometre yaptım motorla. Büyük ihtimal biraz daha sakin kullansaydım 400'e kadar giderdim.
400 kilometre böyle bir motor için müthiş. Yani bir koyuyorsun benzini, bir daha düşünmüyorsun ki. Hani ben 400 kilometre dediğim şehrin içinde full kullan. Beni biliyorsunuz yani ben hani 3.2'ler 3.6'larla Tracer'la dolaşan adamım. Ben bunu 2.5'a bile düşürürüm aslında. Aslında bir yani benzin testi yapmak istiyorum ama nereye kadar giderim, nasıl yaparım herhangi bir fikir yok. Ama bu motorlardan birine yapacağım. Sonuçta hepsinde aynı blok var. Bir blok yapıyorsa diğeri de yapar hale gelir diye tahmin ediyorum. Onu da büyük ihtimal bir sonraki test videosu olarak yayınlayabiliriz. Razorback'in şehir içi kullanımından biraz bahsetmek gerekiyor. Çünkü hani sanıldığının aksine çok rahat. Konforlu değil, özellikle onu söylüyorum. Rahat, arada küçük bir fark var. Neden? Çünkü Razorback'e oturduğunuz zaman bak, oturduğunuz zaman önde arkada amortisörün hareket mesafesinin tam ortasına laps diye yerleşiyor. Bu ne anlama geliyor? Amortisörün hem yukarı hem aşağı hareket edebileceği bir lokasyondasınız. O yüzden çukurların üstünden geçerken ve hafif böyle rampalardan zıpladığınızda yerden hiçbir zaman kesmiyor aradaki şeyi, sürtünmeyi ve teması. Bu da tabii ki size ekstra bir güven sağlıyor. Onun dışında şimdi motor çok ince. Çok ince olmasıyla beraber ilk önce ya bu çok hafif, altımdan kaçar gider mi? Ne olur böyle hani scooterlar vardır ya, martı scooterlar, onlar gibi hissettirebiliyor ama avantajını sonradan anlıyorsunuz. Kullanması ve yönlendirmesi inanılmaz kolay hafif bir alet olduğu için ve ince olduğu için de aralardan geçmesinin ekstra kolay olmasının yanı sıra ayaklarınızla sardığınız zaman da bütün parçaymış gibi hissediyorsunuz. Yani yürüyormuş gibi motor kullanabiliyorsunuz. Şu aradan ben geçerim diyorsa geçiyorsun. Yani hızlı koşuyormuşsunuz gibi düşünün. Şimdi hızlanmasıyla alakalı biraz konuşmak lazım. Genelde hani Mutt kullanıcıları şu anda çok Mutt alan arkadaş oldu. Herkesin söylediği bir şey var. Hani 5. vitese attığım zaman hızlanma kesiliyor. Neden kesiliyor? Çünkü 5. vites rahatlatma vitesi. Ambulans geliyor galiba. Ama bir de kaldırırız. Mesela yapıştırdım 1. 14.000 devire bak nasıl 2'de nasıl zıplıyor. 3'te, 4'te hafifliyor o hızlanma. 5'te de sadece rahatlıyor. Başka bir işe yaramıyor. 5 onu söyleyeyim. Yani 4'te top speed yapıp 5'te ya bu daha da gidermiş sorusuyla baş başa kalabilirsiniz. Çünkü hani 4'te alet 120'ye çıkınca diyorsun ki tamam 5'te de 150, 160. Öyle değil. <laughs> Bir kere Euro standartları var. Hani yapar mı yapar. Tak buna bir tane güzelimden şey karbüratör. Arkadan siyah dumanı attır. Ha, her türlü yaparsın. Hafiflik var alette, blok da var. Ama mantıklı mı? Bir, aleti çok yorarsınız. İki, kendinizi çok yorarsınız. Üç, hem bu lastik jant ikilemi aynı zamanda buraya mı gelecek ambulans sonra bir bakayım. Hem de motorun aerodinamisi bakımından o hızlara çıkması hiç de sağlıklı olmaz. Bu nedenle de Bunun bu hızlara çıkmaması bence mantıklı bir hareket olmuş. Geldiğimiz nokta blokaj ve egzoz. Blok Suzuki GN 250 bloğu. Bunların 125'i de var. Onda da GN 125 bloğu kullanıyorlar. Şurada kocaman gördüğünüz çok güzel bir ABS motorumuz var. ABS'sini devreye sokmayı denedim. Arkayı sokmayı başardım da önü sokamadım çünkü bu kalın lastikler gerçekten yolu sağlam bir şekilde tutuyorlar. O yüzden kolay kolay ABS'yi devreye sokamıyoruz. Aşağıda custom bir egzozumuz var ki Mutt Motorcycle'ın bence en büyük imzalarından biri bu. Bütün motorlara farklı bir egzoz koyuyorlar. Sadece ve sadece dikkat etmeniz gereken şey şu olabilir. Bu tarafa biraz yakın bir yerlerden geçerken hani nasıl olsa altta karter koruma var, gümbür bambır gireyim diyorsanız bir yere egzozun biraz daha dışarıda olduğunu unutmayın. Yani alttan karteri vurmaya çalışırken bu taraftan egzozun altında çizebilirsiniz. Sadece küçük bir uyarı olur. Belki yani çok custom işlerini seven arkadaşlar varsa böyle yandan tracker'larda ya da scrambler'ların bazılarında egzoz çıkarıyorlar. Öyle bir şey yapabilirsiniz. Neden olmasın diyebiliriz. Şimdi bloğumuz 20 beygire yakın bir beygire sahip ama şimdi beygiri üretmek var. Bir de beygiri uygulamak var. Şimdi motor hafif olunca uygulaması çok daha güzel oluyor. O yüzden 1, 2, 3. viteste inanılmaz uzuyor alet. Ondan sonra 4'te hızı biraz daha yukarı taşıyor. Belki top speed yapıyor. 5'te rahatlatıyor. O yüzden hani bazı arkadaşlar var diyor ki abi 4'te çıktım 100, 110, 120 gidiyorum, ne oldu? 5'e attım herhalde bu 160 yapar dedim diyor ama 5'te sabit kaldı diyor. 5. vitesi motorları rahatlatmak için yapıyorlar. Euro 5 aletler sonuç olarak. Sürekli 5. vitesi ha diye gitmeyi seven arkadaşlar da arkadan duman atması istenmiyor. O yüzden 4'ten sonra 5 motoru rahatlatıyor ve o şekilde devam ediyoruz. Şimdi arka tarafa baktığımız zaman oradan amortisörü görmüyorsunuz. Ortada kocaman ayarlı bir amortisör var. Bu ayarlı amortisör, iki kişi biz buna bindik ve dibini görmedi. Bir, ikincisi de konforumuzu bozmadı. Ama bunun yanında üstte o kadar güzel bir selemiz var ki büyük ihtimal hani tahtanın üstünde otursanız daha ergonomik olabilir. Bu seleler uzun yollar için yapılmış seleler değil. Eğer değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Beni rahatsız ediyor mu? Hiçbir şekilde etmiyor. Ama şunu biliyorum ki yani ben çok uzun yol yapmayı seven bir adam olduğum için ben artık alıştım motora binmeye ama yeni binecek bir arkadaş benim o biraz önce söylediğim şeyleri yaşayacaklar. Ama normal motorcular çok takmayacaktır selenin ne olduğunu. Çünkü biz gerçekten takmıyoruz. Yani başka şeylerle alakalı sürekli kafamız yoğun olduğu için sele çok önemli olmuyor. Sele de ne zamandan sonra yoruyor? Büyük ihtimal işte 1,5 saat falan kullandıktan sonra sele sizi yormaya başlıyor. Öndeki sinyaller aynı şekilde arkada da var. Herhangi bir şekilde kıramıyorsunuz motoru, istediğiniz kadar lambur lumbur düşürün. Hiçbir şey olmuyor. 90 derecelik şu yokuşu çıkarken söyleyebileceğimiz son şeyler şunlar. Şimdi bu motor kim için kısmında biraz düşündüğümüz zaman şehrin içinde motor kullanmayı seven, Kafeden kafeye hoplayarak farklı kahve ve dondurma çeşitlerini deneyen, yanında bazen kruvasan bazen de tatlı yiyen, bir yere gittiğinde motoru kapının önüne koyduğu zaman da şöyle uzaktan hem kendi baktığında hem de başkalarının baktığında hoşlanacağı bir motor görmek isteyen, aynı zamanda motor üstünde oynadığında başına bir bela açmayacağını bilerek az yakan bir motor sahibi olmak isteyen arkadaşlar için bu motor. Çok kısa bir şekilde anlattım <laughs> bence, yani yeterli oldu. Yani motorun gerçekten sökülebilitesi ve kastimize edilebilitesi çok yüksek. Her yerde aynı alyanları, aynı anahtarları kullanmışlar. Söküyorsun, istediğin her şeyi değiştiriyorsun. Ona göre de motoru kafana göre değiştirebiliyorsun. Bugün Mutt Motorcycle Razorback 250 ile beraberdik. Bunun 125'i de var bu arada. Ama sarı amortisörün kırmızı boyanın üstünde kullanılması beni biraz üzdü. Neden? Çünkü bunun siyahı var. Siyahta sarı amortisör kullansalardı, arkada da özellikle sarı yay kullanılsaydı inanılmaz güzel bir alet olurdu. Yine de Mutt Motorcycle serisinde benim favorim bu. Çünkü bütün her şeyi, istediğim her şeyi yapabilen tek motosiklet bu. Altını vura vura zıplarsınız, istediğiniz yollara girersiniz, çıkarsınız. Sizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmaz bu alet. 12 farklı model var yanlış hatırlamıyorsam. Size uygun olanı bulması da gayet kolay. Eğer Mutt Motorcycle ile alakalı bir sorunuz varsa bana yollayabilirsiniz. Yorum olarak yazabilirsiniz. Veyahut da yetkililere sorabilirsiniz. İstanbul'daysanız showroom'a uğrayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ama araştırın. Çok güzel motosikletler. Customize etmek istiyorsanız aslında bulabileceğiniz Türkiye'de tek motosiklet bunlar. En azından bloğun sağlamlığına eminsiniz ve arkasında bir marka olduğunu biliyorsunuz. Motorcu Muhabbetinden bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize çok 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 iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Görüşmek üzere.